Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle İsra suresi on üçüncü ayette geçen ve kulle insanin elzemnahu ta'irahu fi unukihi ifadesi üzerinde durmaya çalışacağız. Burada elzeme ne demek, tair ne demek ve fi unukihi ne demek? Bu üç ifade dersimizin merkezi noktasını oluşturmakla beraber asıl itibariyle taire ifadesi dersimizin ana çerçevesini çizebilecek kelimelerden bir tanesi olacak. Şimdi bu ifadeyi unutmayalım. Elzemnahu tairahu fi unukihi. Ve çevirilere bakalım, meal çalışmalarına bakalım. Bu meal çalışmalarını incelediğimizde bazıları isabet kaydederken bazıları ise maalesef isabet kaydetmemiştir. Dolayısıyla ilk çeviriyle başlayalım. Her insanın yaptığı işleri boynuna astık. Evet, tair kelimesi bu şekilde anlaşılabilir. Kırmızı renkle gösterdiğimiz ifade tair kelimesinin karşılığı, mavi renkle gösterdiğimiz unuk kelimesinin Türkçe karşılığı ve yeşil renkle göstermeye çalıştığımız ise elzeme ifadesinin karşılığı. İkinci çeviriye baktığımızda her insanın yaptığı işlerden dolayı bir pay, bir nasip takdir ettik. Burada bir kere mef'ul li ecrihi olmadığı için yaptığı işlerden dolayı şeklinde bir çevirin yapılması doğru değildir. Bu bir. İkincisi, bir pay, bir nasip takdir etmek ne demek? Bu da kapalı bir ifade. Yaptığı işlerden dolayı bir pay, bir nasip takdir ettik. Ayette pay ve nasip şeklinde bir ifade geçmiyor. Eğer denilecek olursa burada tair kelimesi hazzahu manasına geliyor. O zaman bu da nasip ve pay manasına geliyor denilecek olursa biz buna da az sonra bir cevap vereceğiz. Herkesin amelini kendi boynuna taktık. Bu burada tair kelimesi amel olarak anlaşılmış olabilir. Buna yanlış diyemeyiz. Her insanın boynuna kaderini taktık. Burada kader olarak yorumlanması çok isabetli görünmüyor. Çünkü ayetin doğrudan maksadı ve muradı kader değil arkadaşlar. Az sonra da bunun izahını birlikte yapacağız. Her insanın boynunda kuşunu bulundurduk. Muhtemelen tair kelimesini literal bir çeviriyle çevrildiğini görüyoruz. Ve en kötü çevirilerden bir tanesi de bu. Her insanın boynunda kuşunu bulundurduk. Yani bu ne Türkçe olarak anlaşılıyor, Türkçe olarak da bunun bir karşılığı yok. Ve tair kelimesinin literal olarak kelime kelimesine motamot Türkçe'ye bu şekilde çevrilmesi isabetli değildir.
Her insanın boynuna işlediklerini dolarız. Bu nispeten olabilir. Her insanın amelini boynuna yükledik. Her insanın sorumluluğunu omzuna yükledik. Her insanın künyesini boynuna astık. Yani bu da kötü çevirilerden bir tanesi. Künyesini boynuna asmak ne demek? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Her insanın uğursuzluk kuşunu onun boynuna takmışızdır. Bu da çok yersiz bir ifade olmuş. Yani uğursuzluk kuşunu boynuna takmak. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Biz her insanın hesabını kendi boynuna dolamışızdır. Yani tair kelimesinin hesap olarak doğrudan çevirisi yapılması çok isabetli görünmemekte. Her insanın parantez içerisinde uçup gittiği sandığı davranışlarını boynuna bağladık. Burada tair kelimesinin davranış olarak çevrilmesi doğrudur. Bu da muhtemelen tara yatiru tayran ifadesinden türediği için yazar ne yapmış? Uçup gittiği sandığı ifadesini yapmış, buraya eklemiş. Biz insanın kendi eliyle yaptığı iyi kötü bütün işlerini boynuna asarız. Bir halka gibi asarız. Yani bence bu çeviriler içerisinde en isabetlisi bu olsa gerek. Biz her insanın sorumluluğunu kendi omuzlarına yükledik. Özgür iradesiyle yaptığı iyi kötü bütün işleri adeta bir halka gibi boynuna geçirdik. Şimdi arkadaşlar bunu gördükten sonra, yani bu çevirileri gördükten sonra e, izah kısmına geçebiliriz. İlk önce İmam Mücahit'ten başlayalım. Bir kere İmam Mücahit burada geçen tair kelimesini amel olarak anlıyor. Dolayısıyla ameluhu, hayruhu ve şerruhu şeklinde anlıyor. İnsanın yaptığı şeyler, parantez içerisinde iyi ve kötü yaptığı şeyler, iyi veya kötü yaptığı şeyler manasında anlamış. Mukatil bin Süleyman da hayruhu ve şerruhu ma'ahu la yufarikuhu hatta yuhasebe bihi şeklinde anlamış. Gulam Tha'leb de böyle bir anlama yer vermiş. Yani hayruhu ve şerruhu ma'ahu. İnsanın yaptığı iyilikler, kötülükler onunla birlikte olacak. La yufarikuhu, ondan ayrılmayacak. Hatta yuhasebe bihi, bununla hesaba çekilinceye kadar. Ferra, Tüsteri ve Firuzabadi ise burada geçen tair kelimesini ve huve ameluhu, bu insan yaptığı işlerdir, davranışlardır şeklinde anlamışlardır. Dolayısıyla in hayran fe hayran, eğer yaptığı şey iyi ise mükafatı iyi olacak. Ve in şerren, yaptığı şey kötüyse feşerren, bunun da mukabilinde cezasını bulacak şeklinde anlamışlardır.
Süfyan Es-Sevri, Yahya bin Sellam ve Abdurrazak ise ameleh şeklinde bunu anlamışlardır. İbnül Askeri ise şöyle bir manaya yer vermekte. مَا طَارَ lehu minel hayri ve şerri. İnsandan sadır olan, meydana gelen, adeta uçup giden iyilik ve kötülük ne varsa şeklinde bir mana vermiş. Peki buradaki maksat ne? Vel muradu bihi ameluhu. Buradaki ifade, yani tair kelimesinin karşılığı amel olduğunu söylemiştir. Şimdi arkadaşlar İbn Kuteybe, daha sonrasında İbn Kuteybe'den bu pasajı olduğu gibi alan Sicistani, Cessas ve Mekki bin Ebi Talib'in görüşlerine yer verebiliriz. İbn Kuteybe ilk önce Ebu Ubeyde'den bir alıntı yapıyor ve tairahu kelimesini hazzahu şeklinde anladığını söylüyor. Kimin? Ebu Ubeyde'nin. Ancak diğer müfessirlerin ise şöyle bir yorum yaptıklarını aktarıyor. مَا عَمِلَ مِنْ خَيْرٍ وَشَرٍ أَلْزَمْنَاهُ عُنُقَهُ. İnsanın iyi ya da kötü yaptığı şeyleri insanın boynuna geçiririz, asarız, takarız, onun ayrılmaz bir parçası haline getiririz şeklinde mana verdiklerini söylüyor. Bu şu anlama geliyor. İbn Kuteybe döneminde daha revaçta olan görüş bu. Ama birinci mana ya da ikinci manayı esas kabul ettiğimizde İbn Kuteybe şunu söylüyor. وَهَذَانِ التَّفْسِرَانِ. Bu iki tefsir de yehtacani ile tebyinin, açıklamaya muhtaçtır. Bakınız, Arapça bir ifade olmasına rağmen ve kelimenin tefsiri yapılmasına rağmen İbn Kuteybe bu tefsirin de tefsire muhtaç olduğunu söylüyor. Bu tefsir, iki tefsirin de tebyine, beyan edilmeye ve açıklanmaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü eğer bu doğru bir şekilde anlaşılmazsa ortaya çok farklı bir netice çıkabilir. Peki bu verdiği pasajı göz önünde bulundurduğumuzda Arapların eski bir adetine, geleneğine temas ediyor ve netice itibariyle burada insanın yaptığı şey insanı bağlar, bağlayıcıdır neticesine ulaşıyor. Öyleyse iyilik yaptığında kendi lehine iyilik yapmış olur, kötülük yaptığında ise kendi aleyhine kötülük yapmış olur şeklinde bir neticeye, kanaata varıyor İbni Kuteybe. İbn Kuteybe'nin bu yorumunu Sicistani, Cassas ve Mekki bin Ebi Talip farklı şekillerde ya da tamamen olduğu gibi aktarmışlardır.
Nehas'a gelince, nehas benzeri bir mana verdikten sonra bunun temsil kabilinden bir ifade olduğunu belirtiyor. Yani insanın az önce dediğimiz gibi yaptığı işlerin kendisinin lehine olacağını, iyi işlerin insanın lehine olacağını, kötü şeylerin ise insanın aleyhine olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla aslında burada verilen bütün manalar vel meani mutakaribe. Manalar birbirine yakın. Manalar birbirine yakın. E burada hangi anlam esas kabul edilirse edilsin, netice itibariyle insan yaptığı iyiliğin mükafatını alacak, yaptığı kötülüğün ise cezasını bulacak şeklinde bir netice ortaya çıkıyor ki bu ayeti kerime zaten insanları mesuliyete, sorumluluğa davet ediyor. Zerkeşi'de geçen bir ifade, zaten burada tair kelimesini doğrudan kuş şeklinde anlamak imkansız görünmekte. Dolayısıyla bakınız yestahilu diye başlayan ifade bu tair kelimesinin kuş olarak anlaşılmasının mümkün olmadığını söylüyor. Peki netice itibariyle bunu nasıl anlamak gerekiyor? فَوَجَبَ حَمْلُهُ عَلَى اِلْتِزَامِ الْكِتَابِ فِي الْحِسَابِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمْ بِعَيْنِهِ. Herkesin tek tek birey olarak, fert olarak yaptığı işlerden hesaba çekilmesi şeklinde anlaşılması gerekiyor. Dolayısıyla Nehas'ın görüşünü de esas alırsanız, Mukatil'in de, Mücahid'in de hangi görüşü esas alırsanız alın, burada bizim bildiğimiz anlamda, insanların anladığı manada bir kadercilik anlayışı yok. Bilakis insanların sorumlu bir varlık olduğu mesajı daha hakimdir, daha baskındır. Ve burada vahidi zaten açık bir şekilde ketebne aleyhi ma ya'melu min hayrin ve şerrin. Bu ayetin ifade ettiği şey şudur. Biz, Allah Azze ve Celle kendisinden bahsediyor, İnsanların iyilik ya da kötülük namına yaptığı şeyleri kayıt altına alırız, muhafaza ederiz, ederiz ve neticesinde onları sorguya çekeriz şeklinde bir mananın mevcut olduğunu söylüyor. Zemahşeri de, Nesefi de aşağı yukarı bu görüşü benimsemişler. Farklı ifadelerle bunu dile getirmişlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar ayetin bağlamına baktığımızda ayetin bağlamı mesela on dördüncü ayete bakın ya da hemen sonrasında e, geçen وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا ifadesine bakın. on dördüncü ayette اِقْرَأ kitabek, kendi kitabını oku. Kefa bi nefsike el yevme aleyke hasiba. Bugün senin kitabın hesap sorucu olarak sana yeter.
Sana yeter. Yani yaptığın şeylerin mahkumu ve rehini olacaksın şeklinde bir mana söz konusu. Dolayısıyla netice itibariyle şunu söyleyebiliriz. Burada vermiş olduğumuz manayı da göz önünde bulundurarak en azından burada kader, kuş, künye, uğursuzluk kuşu şeklinde yapılan çevirilerin eksik olduğunu, hatta ve hatta yanlış olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve şu meale benzer bir manayı okuyucuya hissettirmek gerekiyor. Biz insanın kendi eliyle yaptığı iyi kötü bütün işlerini boynuna asarız, geçiririz, onun bir parçası haline gelmiş olur. Çünkü arkadaşlar burada elzeme kelimesi Arapçada yapıştırmak, yakınlaştırmak, bir şeyi bir şeyin parçası haline getirmek manasına geliyor. Ve elzemehum kelimete takva ifadesi de bu manada kullanılmıştır. Ve tair kelimesi insandan sadır olan meydana gelen işler, eylemler, davranışlar manasına gelirken bizatihi unuk kelimesi zaten mesuliyeti, sorumluluğu ifade ediyor. Bakınız vermiş olduğumuz pasajlarda özellikle Zamahşeri, Nesefi ve e, Zerkeşi buna benzer ulemanın görüşlerini esas kabul ettiğimizde burada neyi görüyoruz? Unuk kelimesi zaten mesuliyeti, sorumluluğu ifade ediyor. Bunu işar ve ihsas ediyor. Dolayısıyla bu ayeti kerime insanları temel mesaj olarak mesuliyete davet ediyor. İnsanın yaptığı bütün şeylere karşı daha hassas olması gerektiğini ifade ediyor. on beşinci ayette nitekim buna delalet etmekte. Bu dersimizi de bu şekilde bitiriyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.